Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ben Ferdi İslamoğlu. Kavak dikme işlemimiz devam ediyor. Soner şöyle yaklaş biraz. Şimdi fidanımız bu. Bu fidanlarda kök yok gördüğünüz gibi. Bunlara baltayla mızrak tarzında bir kesim yaptık. Bu da amaç şu, şöyle çaktığımız zaman sağa sola dönme olayını engellemek için yapıyoruz bunu. Kıl kökler attığı zaman dönerse sönme yapıyor ağaç. Bundaki en büyük avantajlardan birisi bu. Görüyorsunuz kök buraya kadar da gidiyor, yaklaşık seksen santim. Çapında açmamız gerekiyor. Ee, hizalı bir şekilde de ayarlamaya çalışırsanız iyi olur. Gördüğünüz gibi bizim hizalarımız çok şey değil. Ee, tekrar arkadaşların e, doldurduğu şeyi gösterirsek size biraz daha iyi anlayabilirsiniz. Bu şekilde de sıkıştırma işlemini yapıyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Arkadaşlarımız da çalışıyor gördüğünüz gibi. Dikime devam ediyoruz.